Ha.
Yavuzcuğum hani sen burada yokken neler yaptığını anlatacaktın ya bana, onu diyorum.
Oo, yine aynı konumu şiştim ya. Of.
Evet yine aynı konu çünkü bana hiçbir şey anlatmıyorsun çünkü hep başkalarından dinlemek zorunda kalıyorum bir sürü şeyi.
Ya kim ne anlatıyor sana? Kimden ne duyuyorsun sen ya?
İşte Berkcan anlatmıştı sen
Zeynep bu Yavuz var ya bu Yavuz. Burada yokken ne işler yapmış ne işler bir bilsen var ya büyük vurguna karışmış bunlar. Tüy bitmemiş yetimin hakkını yemişler.
saçma mı canım? Yavuz öyle bir insan mı? Yapmaz öyle şey yok.
Bizzat tüy bitmemiş yetimden duydum Zeynep. Bu var ya küçük çocukların şekerlerini çalmış. Hayır yani bak söylemeye çekiniyorum affedersin ama babası yaşında adama küfretmiş ya Zeynep.
Yok artık daha neler ya yok.
Daha bu ne ki? Daha bu ne ki ya Zeynep? Yaşlı bir amcaya otobüste yer vermemiş bu ya.
Yok ben inanmıyorum buna. Yavuz, Yavuz yapmaz öyle bir şey. İnanmıyorum ben. Yok.
Bak söylerken bile kötü oldum yani içim kötü oldu. Bak bu Yavuz gerçekten böyle pis böyle kötü bir insan ya bu Yavuz.
Öyle değildir. Yok yok yapmaz ben biliyorum ya.
Ne? Sen ne dedin peki? Sen ne dedin? O, o öyle bir insan mı? Büyülü sorusunu soramadın mı ona?
Sorabildim tabii ki. Sorabildim ama nereye kadar sorabileceğim ki? Artık senin bana anlatman